Evet, on birinci alıştırmamıza geçelim. Burada hüve zamiriyle muzari fiillerimizi nasıl kullandığımızı göreceğiz. Muzari fiil geniş zaman ve şimdiki zamanı ifade ediyor. Geniş zaman ve şimdiki zaman. Bakalım. Yeftehu açıyor. Hüve o erkek. Yeftehu açıyor, açar. Yekulu yiyor, yer. Yekulu o yiyor. Bakın hüveden bahsediyorum. Bu fiillerin hepsinde hüveden bahsediyorum. Yekra'u ne yapıyor? Yekra'u o erkek okuyor. Yebde'u, yebde'u başlıyor. Gizli öznemiz ne? Hüve. Yebde'u, yebde'u. Yeclisu, yeclisu oturuyor. Yektubu. Burada da gizli öznemiz hiye olacak. Hiye o kadın demekti değil mi? O kadın, kız, müennesler için kullandığımız bir zamir. Hiye teftehu. O açıyor ya da açar. Kimden bahsediyorum? O kadından. Te'kulu yiyor, yer. Tekra'u okuyor, okur. Gizli öznemiz hep ne burada? Hiye. Tebde'u başlıyor, başlar. Teclisu oturuyor, oturur. Tektubu yazıyor, yazar. Burada farklılık ne? Erkekte yani gizli öznemiz hüveyken yeftehu diyorduk, y ile kullanıyorduk. Kızda ise o kadından, o kızdan bahsediyorsak teftehu diyoruz. Gizli öznemiz ene olduğunda fiilimizi nasıl kullanıyoruz bakalım. Ene ben demekti. Ene eftehu. Bakın hüvede yeftehu idi. Yeftehu idi. Ene dediğimde ene dediğimde eftehu y yerine e getirdim. Ene eftehu ben açıyorum, ben açarım. Ene e'kulu normalde yazılışı bu şekildedir ama daha kolay olsun diye biz şu şekilde yazarız. Ene akulu, akulu okunuşu daha kolay. Ene akulu ben yiyorum, ben yerim. Ene agra'u, ene agra'u okuyorum, okurum. Diğer örnekleri de siz yapın lütfen. Ente ne demekti bir hatırlayalım. Sen erkek için kullandığımız bir zamirdi değil mi? Karşında bir erkek var ve ben onunla konuşuyorum. O zaman nasıl fiillerimizi kullanıyoruz? Hiye ile aynı kalıpta kullanacağız. Bu aklınızın bir köşesinde kalsın. Ente teftehu. Sen açıyorsun. Sen açarsın. Sen açıyorsun, açarsın. Ente te'kulu. Sen yiyorsun, yersin.
Ente tegra'u. Sen okuyorsun, okursun. Dediğim gibi hiye ile aynı kalıpta kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Buradaki boşlukları da siz yapın, pekiştirmiş olun. Enti'ye geçiyorum. Enti'yi de hatırlayalım anlamını. Sen kız. Karşımda kim var? Bir kadın var değil mi? Kadına diyorum ki enti teftehine. Sen açıyorsun. Ama gizli öznem enti. Karşımda bir kadın var. Şuraya dikkat edin. Y nun aldı. Teftehu idi. Ente, teftehu. Ama enti dediğimde enti teftehine. Enti te'kuline. Sen yiyorsun. Enti tegraine. Sen okuyorsun. Diğer üç fiilimizi de bu örneklerde olduğu gibi yapın lütfen. Geldik on ikinci yönergemize. Ecib anil esiletil atiye müste'inen bima beynel gavseyn kema fil misal sümme kra'ha. Soruları cevapla. Aşağıdaki soruları cevapla. Neyden yardım alarak cevaplayacağım? Parantez içindeki kelimelerden yardım alarak cevaplayacağım. Örnekte olduğu gibi sonra da onları okuyacağım. Burada meta soru edatıyla karşılaştık. Meta yebde'ud ders. Meta yebde'ud ders. Ders ne zaman başlıyor? Bizden ne istemiş? Bizden parantez içinden yardım alarak cevaplandırmamız istenilmiş. Ba'de galil, ba'de galil, biraz sonra. Ba'de sonra demek, galil biraz. Yebde'ud ders, cevap verirken soru edatını atıyoruz. Soru edatları daima başta geliyordu. Cevap verirken soru edatını atıyoruz. Yebde'ud ders, ba'de galilin. Ders biraz sonra başlayacak. Başlıyor, başlar. Yebde'ü. Geniş zaman ve şimdiki zamanı ifade ediyordu. Şimdi gelelim sorularımıza. Meta yebde'ül amel. Amel iş demek. O zaman burada ne diyor? İş ne zaman başlıyor? Gable zuhri. Gable zuhri. Parantez içinden yardım alarak cevaplayacaktık. Zuhur, hatırlayın kelimelerimizi, öğle demekli, öğle demekti. Öğleden önce başlayacakmış. O zaman cevap verirken ne yapıyordum? Soru edatını atıyorum. Yebde'ül amel gable zuhri. Bu kadar. İki. Meta yebde'ud ders. Ders ne zaman başlayacak? Ya da başlıyor. Gable zuhri. Yine parantez içinde ne diyor? Öğleden önce. O zaman nasıl cevap veriyorum? Soru edatımı kaldırdım. Yebde'ud dersu gable zuhri. Ders öğleden önce başlar. Üçüncüye geçelim. Meta yentehi el amel. Yentehil amel. Parantez içinde ne diyor? Ba'de galilin. Biraz sonra. Biraz sonra. Ba'de sonra, gable önce. Şuraya yazalım.
Gable önce, ba'de sonra. Cevap verirken ne yapıyorum? Yentehil, yentehi sona erer demek. İş ne zaman sona erer? İş ne zaman sona erer? Biter. Yentehil amel ba'de galilin. Yentehil amel ba'de galilin. İş biraz sonra biter. Dörde bakalım. Meta yentehi ders. Parantez içinde yine ba'de galilin ile cevap vereceğiz. Yani bize bu verilmiş. Ne diyoruz? Ne zaman ders biter? Ya da ders ne zaman biter? Yentehi ders ba'de galilin. Ders biraz sonra biter. Geldik on üçüncü yönergemize. İstemi' ilel cümelilleti beynel gavseyn tümme ekmilil ferâgât minel gâimetil âtiye kemâ fil misal. Parantez içindeki cümleleri dinle. Sonra boşlukları aşağıda verilen kelimelerle tamamla diyor. Aynı örnekte olduğu gibi. Şimdi e, gençler burada bahsettiğimiz konu emir konusu. Fiillerin nasıl emir olarak kullanıldığı konuya geldik. Bakalım şimdi önce kelimelere. İclis, otur demek. İclis, otur. Unzur ila, e, a, bak. Yani bir yeri gösteriyorsunuz, işaret ediyorsunuz. Unzur ile sebura. Tahtaya bak gibi. İgra, oku. İftah, aç. Üsküt, sus. Ödhul, gir. Üdrüs, ders dinle. Ders işle, öğrenim gör diyebiliriz. İl'ab, oyna. Şimdi örneğimize bakalım. İclis, mekanek. Bunu neye göre yazdı buraya? Parantez içindeki cümlenin manasına göre. Bakalım ne diyor burada? Celese oturdu. Et-talibu öğrenci, mekanehu sırasına. Öğrenci sırasına oturdu. Buradan yola çıkarak da fiilimizi kullandık. Kısaca bu iclisi nasıl yaptığımızı anlatacağım. Diğerlerinde de mantığını anlayacaksınız. Şimdi yeclisu oturuyor demekti değil mi? Yeclisu. Başına i getirdim. İclis dediğimde otur anlamına geliyor. İclis. Yeclisu, iclis. İclis mekanek, yerine otur. Mekan, Türkçe'de kullandığımız bir kelimeydi. Yerine otur. Gelelim diğer örneklerimize. Fetehat talibu nafizete saffi. Feteha açtı. Et-talibu öğrenci. Nafize, nafize pencere. Es-saf sınıf. Sınıfın penceresi. İsim tamlaması. Öğrenci sınıfın penceresini açtı.
Öğrenci sınıfın penceresini açtı. İftah, iftah, aç. Emir haline getir. Neyi aç? Nafizete saffi. Sınıfın penceresini aç. İftah. Sınıfın penceresini aç. Diğerine geçelim. Dehale Ahmet es-saffe bihudûin. Dehale girdi. Gördüğünüz gibi nereye giriyor Ahmet? Es-saffe sınıfa. Bihudûin sessizce. Ahmet sınıfa sessizce girdi. Udhul. Dehale udhul. Gir. Es-saffe sınıfa, bihudûin sessizce, sakince. Sınıfa sakince gir. Eş anlamlısında yazıyorum ki hudûun kelimesinin aynı zamanda sakin, sessiz anlamlarına geldiğini bilin. Le'ibel veledu bili'ubetihi. Veled çocuk demekti. Le'ibe oynadı. Çocuk oynadı. Neyle oynadı? Bili'ubetihi oyuncağıyla. Buradaki hi zamirdir. Onun oyuncağı. Hi neye gidiyor? Veled kelimesine gidiyor. Çocuk oyuncağıyla oynadı. Ne diyeceğiz o zaman? İl'ab oyna, bili'ubetike oyuncağınla oyna. Diğer örneğimize bakalım. Nazaral veledu, nazara baktı. Nazaral veledu, çocuk baktı. Nereye baktı? İlen nafizeti. İla e a anlamına gelir. En nafize pencere. En nafize pencere. Çocuk pencereye baktı. Unzur ile nafizeti. Unzur ile nafizeti. Pencereye bak. Unzur ila bak. En nafize pencere.